Euzubillahimineşşeytanirracim. elli altıncı büyük günah men gayyere menarel ard. Mekke, Medine-i Münevvere, Mekke Mükerreme harem bölgesinin menarını, alametlerini, şiarını değiştirmek, hürmetini bozmak. Bu hususta İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayetiyle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La'anallahu men zebeha li gayrillah. Allah-u Teala Allah'ın gayrisi adına hayvan kesmeyi kesen kişiyi lanet etmiştir. La'anallahu men gayyere nuhumel ard. Arazinin, yani Mekke arazisinin, harem bölgesinin hürmetini, şiarını, maneviyatını, yani manacak kıymet verilen şeylerini değiştirmek, değiştiren kişiye Cenab-ı Hak lanet etti. La'anallahu men kemme kemmehel a'ma an sebil. Kör olan kişiyi yoldan kaydıran, yolunu değiştiren, yolunu saptıran kişiye de Cenab-ı Hak lanet etti. Ona eziyet ediyor. La'anallahu men sebbe valideyi. Ana babasına lanet eden kişiye de Cenab-ı Hak lanet etti. Ana babasına söven kişiye de Cenab-ı Hak lanet etti. La'anallahu men amile amele kamil lut, lut kamil. Yani ne olsun, livat yapan kişiye de Cenab-ı Hak lanet etti. Ayrıca bir rivayette de ziyade olarak la'anallahu men vaka ala behimetin. Hayvanla ilişkiye giren rezil kişilere de Cenab-ı Hak lanet etti. Burada men gayyere nuhumel ard, yani harem bölgesinin hürmetini, İbrahim Aleyhisselam'ın tayin ettiği özelliklerini, onu oraya Cenab-ı Hak ne yaptı, o ne yapmıştı İbrahim Aleyhisselam? Hürmetli kılmıştı. Harem bölgesi tayin etmişti, işletmişti oraya, dua etmişti. Cenab-ı Hak da oraya harem bölgesi yaptı. Orada ne olmaz? Taarruz edilmez. İnsanlarla, insanlarla kavga edilmez. Hayvanı, otu yolunmaz, hayvanı öldürülmez. Tazim edilmesi lazım. Men yuazim şairallah fe innallah min takvel kulub. Kim Allah'ın şiarına kıymet verdiği alametlere, özelliklere hürmet ederse, tazim ederse bu kalbin takvasındandır. Takva olan kişi bunu yapar. İşte oraya giden kişiler orada oturup kalkmasını iyi bilmesi lazım. Namazları, ibadetleri güzel yapması lazım. Kabe'ye iyi tazim etmesi lazım. Adam Kabe'ye doğru ayağını uzatıyor. Kur'an-ı Kerim'i yere koyuyor. Üzerine kafasını koyup yatıyor, uyuyor. Yatıyor, uyuyor, sonra kalkıyor, namaz kılıyor. Acayip acayip şeyler. Kadın erkek bir arada namaz kılıyor. Önde kadınlar, arkada erkekler oluyor bazen. Ondan sonra oranın fakir fukarasına sadaka vermek. Yani bilhassa oradaki hizmet eden Afganlı, ne bileyim, Bangladeşli, böyle garip Müslümanlar gelmiş. Ucuz parayla çalışıyorlar. Sadakalarını oraya vermek lazım. Yani cezası olur, diğer sadakalar olur.
Oradaki esnafa da destek olmak, orada yaşasınlar diye, yani oranın halkı yaşasın diye de destek olmak, o niyetle alışveriş yapmak da olur. Oranın idarecilerinin de bu tazimi, hürmeti yerine getirmesi lazım. Ama maalesef böyle bir şey görmüyoruz. Habire yıkıyorlar, ne yapıyorlar? Bina yapıyorlar. Binaların uzaması, büyümesi kıyamet alametidir. Çünkü çölde yaşayan bedeviler, ne olduğu belli olmayan, başı açık, ayakları çıplak, böyle sürü çobanlar gelecek diyor. Büyük büyük bina yapmakta yarışacak diyor. Bu da büyük bir kıyamet alameti işte. Yapıyorlar, yıkıyorlar, bozuyorlar, şimdi gene yıkıyorlar, gene yapıyorlar. yirmi sene sonra gene yıkacaklar, gene yapacaklar. Yani bu bitmez. Bunların şeyi bitmez. Halbuki bu işte bu yapma yıkma çare değildir. Çare düzen, intizamdır. Adaletli bir şekilde insanların hacca, umreye gelmesini temin etmektir. Ulaşımı kolaylaştırırsın. Şehir dışına banliyö usulü bölgeler kurasın. Türkler için ayrı, Malezyalılar için ayrı, herkesin oturuşu, kalkışı, yediği yiyecekler değişik kardeşim. Temizlik, tertip düzen değişik. Herkesin kendi bölgesinde, herkese bir bölge kurarsın. Tren hattıyla, metrobüs hattıyla neyse artık ulaşım, genel ulaşım vasıtalarıyla doğru haremin yakınına indirirsin. Bu dönüşüm, dönüşüm olduğu zaman orada iki üç milyon kişi aynı anda namazda kılabilir. Zaten hacda beş altı milyon kişi oluyor. Dönüşüm oluyor. Kimisi Mina'da oluyor, kimisi haremde oluyor, kimisi böyle yer değişimi olduğu için kimisi otelinde kalıyor, tembeller. Böylece Kabe'de şu anda bile, yani bu sıkışık ortamda bile beş altı milyon kişi hac vazifesini yapabiliyor. Ama düzen insan olsa, gerçekten yani hacılara hizmet babında asıl gaye olsa, ticarete dönmesi iş, o zaman çok daha kolay olur. İşte orada asıl mesele yani suç işlememek, yani tazim edilecek şeyi tazim etmek Allah için yani. Efendimiz Aleyhisselam'ın hatırasına, Ashab-ı Kiram'ın hatırasına değer vermek lazım. Ashab-ı Kiram Efendimiz Aleyhisselam'ın kıldığı yerde kılmaya çalışırdı. E, minberine tuttuğu yerlere tutmaya çalışırdı. Onun yaptığı gibi yapmaya çalışırlardı. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. O niyetle yani. Efendimiz Aleyhisselam'ın hatırasını canlandırmak için. Buna da tevessül deniyor, teberrük deniyor. Bunu tabi onlar kabul etmiyorlar. İnşallah onlar kabul eder. Yakında yavaş yavaş kabul edenler çoğalacak. Allah-u Teala'nın nuru her taraf kaplayacak inşallah. İbrahim Aleyhisselam dua etti Mekke'nin harem bölgesi olması için. Efendimiz Aleyhisselam dua etti Medine-i Münevvere'nin hürmet olması için. Ya, Mekke'de her türlü yiyecek var. İbrahim Aleyhisselam duasıyla geliyor. Medine-i Münevvere'de her türlü bolluk var, bereket var, huzur var, sessizlik var. O da Efendimiz Aleyhisselam'ın ev sahipliğinde onun misafiri oluyoruz. Cenab-ı Hak her daim gidip gelmeye cümlemizi muvaffak eylesin.